Merhabalar sevgili gençler, ben Seyfi Hocam. Dersimize devam ediyoruz. Sıradaki başlığımız makale. Sanatçının bir görüş veya düşünceyi açıklamak, savunmak ve kanıtlamak için kaleme aldığı bilimsel yazılardır. Altını çizdiğimiz kelimelere dikkat edelim. Öğretici niteliği ağır basmaktadır. Gazete ve dergilerde yayımlanır. Bu durumdan ötürü makale için, fıkra için, sohbet için ne diyoruz? Gazete çevresinde gelişen yazılar ibaresiyle de karşılaşabilirsiniz. Gazete çevresinde gelişiyor bunlar. Gazetelerde ve dergilerde yayımlandıkları için. Edebiyatımızda ilk makale sevgili gençler Şinasi'nin yazmış olduğu Tercüman-ı Ahval Mukaddimesidir. Yani Tercüman-ı Ahval'in girişi, ilk başlaması, ilk yazısı. Edebiyatımızda önemli makaleler ve yazarları şunlar. Ziya Paşa'nın yazmış olduğu Şiir ve İnşa adlı makale. Ömer Seyfettin'in yazmış olduğu Yeni Lisan adlı makale. Bunlar önemlidir. Eleştiriye geldiğimizde kıymetli gençler, bir yapıtın ya da sanatçının olumlu olumsuz, iyi kötü, güzel çirkin yönlerini bilimsel bir üslupla ortaya koyan yazılardır. Burada eleştirinin yazılabilmesi için başka bir sanat ürününe ihtiyaç var. Durduk yerde hadi ben bir eleştiri yazayım diyemiyorsunuz. Yazmanız için başka bir sanat eserine yönelik olması lazım. Nedir bu sanat eseri? Ne olabilir? Bir resim olabilir, bir müzik albümü olabilir, bir roman olabilir. Dolayısıyla eleştiri bir türe yönelik yapılır. Eleştirmen bir yapıtı veya sanatçı inceler, tanıtır, onlar hakkında okuyucuyu bilgilendirir ya da yapıt veya sanatçı ile ilgili görüşlerini ileri sürer, bunları kanıtlar. Eleştirmen bir yapıtı veya sanatçıyı inceledikten sonra eser yazar demiştik. Bu yazıları kaleme alan sanatçıya da biz ne diyoruz sevgili gençler? Eleştirmen adını veriyoruz. Yani eleştirmen, eleştiri yazan kişi. Edebiyatımızda ilk eleştiri Namık Kemal'in yazmış olduğu Tahribi Harabat. Ziya Paşa Harabat adlı bir eser yazmıştı. Daha doğrusu Harabat adlı divan edebiyatı antolojisi yazmıştı. Divan edebiyatı şiirlerini koyduğu kitaba antoloji diyoruz. Antoloji yazmıştı. Orada da divan edebiyatını övmüştü. Önceki eserinde divan edebiyatını eleştiren Ziya Paşa Harabat'ta övdüğü için Namık Kemal onu tahrip etmeye çalışıyor. Tahribi Harabat adlı eseri yazıyor. İşte bu eser ilk eleştiri kabul ediliyor. Edebiyatımızda önemli eleştiri yapıtları ve yazarları şunlar. Sevgili gençler, Recaizade Mahmut Ekrem'in yazmış olduğu Zemzeme, Takdiri Elhan adlı eserler yine yeni edebiyatı savunan, ilerici edebiyatı savunan, batı tarzı edebiyatı savunan bir eleştiri, daha doğrusu birden fazla eleştiri örneği Recaizade Mahmut Ekrem tarafından yazıldı. Muallim Naci de Demdeme'yi yazdı. Zemzeme demdeme tartışması Tanzimat 2. dönemine geldiğimizde sevgili gençler bundan söz edeceğiz. Zamanı gelecek inşallah.
Evet kıymetli gençler, sıradaki başlığımız fıkra. Ancak bu hiç komik değil. Bu komik olan fıkra değil, bu gazetede köşe yazısı olarak yazılan fıkra. Yaşamın içinden herhangi bir konunun daha çok güncel, sosyal, siyasal, kültürel olayların sanatçının penceresinden görüldüğü şekliyle anlatıldığı ve kanıtlama zorunluluğu olmayan günübirlik kısa nükteli yazılardır. Adam o gün yaşanan güncel meseleleri kendi gazete köşesinde istediği gibi yazıyor. Bugün neler var aslında, hani bu mantıkla yazılan bloglar var değil mi? Adam istediği gibi blog yazabiliyor. Ama bu fıkra dediğimiz tür sevgili gençler gazetede yayımlanıyor. Güncel konuları ele alması lazım. Kanıtlama zorunluluğu yok. Rahatça dili istediği gibi kullanıyor. Dolayısıyla bir zorunlu yani kural daraltması söz konusu değil. Gazete ve dergilerde de yayımlanıyor fıkra. Ancak Nasrettin Hoca fıkrasıyla karıştırmıyoruz. O bambaşka bir şey. Herkesin rahatça anlayabileceği yalın bir dil kullanılır fıkrada. Kesin yargılara varmaktan çok güzel, hoş, dokunaklı bir sonuca varma gayesi güdülür. Ahmet Rasim, Ahmet Haşim, Falih Rıfkı Atay edebiyatımızda fıkralarıyla tanınmış yazarlardır. Denemeye geldiğimizde sanatçının bir konu üzerinde kanıtlamacı baştan başlayalım hocam. Kanıtlamacı diyorum, kanıtlama amacı.
3, 2, 1.
Evet, denemeye geldiğimizde sanatçının bir konu üzerinde kanıtlama amacı gütmeden kendi kendisiyle konuşuyormuş gibi, bak burayı çiziyorum. Kendi kendisiyle konuşuyormuş gibi içten bir üslupla kaleme aldığı yazılardır. Kişiselliğin öne en fazla çıktığı yazı türüdür. Bana göre böyle. Ben böyle düşünüyorum diye yazar. Anlatımda ve konu seçiminde bir sınırlama yoktur. Türkiye'nin içinde bulunduğu durumu anlatabilirim. Güncel bir konuya değinebilirim. İnsanın nankörlüğü üzerine ben bir deneme yazabilirim. Aşk üzerine bir deneme yazabilirim. Yani denemenin bir konu daraltması yine söz konusu değil. Dünya edebiyatında bu türün kurucusu ve en önemli ismi Denemeler adlı yapıtıyla Montaigne'dir ki mutlaka okumanız gereken bir eser. Türk edebiyatında bu tür Tanzimat sonrasında özellikle Servet-i Fünun döneminde karşımıza çıkar ancak asıl gelişmesini Cumhuriyet döneminde gerçekleştirir. Edebiyatımızda başlıca deneme yapıtları önemlileri şunlar. Nurullah Ataç'ın yazmış olduğu Karalama Defteri, Günlerin Getirdiği. Ahmet Haşim'in yazmış olduğu Bize Göre Gurabane-i Laklakan isimli denemeler önemli. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın yazmış olduğu Beş Şehir adlı deneme çok önemli. Suud Kemal Yetkin'in Denemeler adlı yapıtı yine çok önemli eserlerden bir diğeri. Sıradaki başlığımız sevgili gençler anı, diğer adıyla hatıra. Yaşanan olayların üzerinden belli bir süre geçtikten sonra olayları yaşayan ya da onun bir yakını tarafından yazılan yapıtlardır.
Sevgili gençler, anı yaşam geride kaldıktan sonra, yaşandıktan sonra elekte kalan önemli şeylerdir. Her şey değildir, önemli şeylerdir. Yani elediniz, onun hafızanızda bıraktığı önemli unsurlar anıları oluşturur. Nedir? Ben bugün yaşıyorum ancak 10 yıl önce yaşamış olduğum bir olayı anılaştırabilirim. Anının bu noktada günlükle farkı budur. Günlük günü gününe yazılır. Başına tarih atılarak yazılır ama anı 10 yıl sonra da 30 yıl sonra da yazılabilir. Ziya Paşa'nın Defteri Amal isimli eseri önemli anı örneklerinden bir tanesidir. Halit Ziya Uşaklıgil'in 40 Yıl Saray ve Ötesi adlı eserleri, Halide Edip Adıvar'ın Mor Salkımlı Ev adlı eseri, Falih Rıfkı Atay'ın Çankaya adlı eserleri sevgili gençler önemli anı örnekleridir. Evet, sıradaki başlığımız günlük. Yaşanan olayların ve bu olayların kişide bıraktığı izlenimlerin başına tarih atılarak günü gününe yazılmasıyla oluşan yapıtlara biz günlük diyoruz. Ancak Nurullah Ataç günlük için günce kelimesini kullanıyor. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Günlük ve anı türündeki yapıtlar içerik ve yapı olarak birbirine çok benzediğinden karıştırılabilir. Bunun önlenmesi için birkaç tane fark var, ona dikkat edeceğiz. Günlük olayların yaşandığı gün yazılırken anı yaşanan olayın üzerinden belli bir süre geçtikten sonra yazılır. Günlük günü gününe yazılır. Bir ajandamız vardır. Belki ilkokulda, ortaokulda yazanınız vardır. Ne yaparız? Hemen onun başına işte sevgili günlük bugün şunu yaşadım, bunu yaşadım diye yazarız. Bu günlüktür. Ancak anı önemli olaylardır. Elek elendikten sonra üstte kalan önemli o unsurlardır. Günlük sadece olayı yaşayan tarafından yazılırken anı olayı yaşayan ya da olayı yaşayanın yakını tarafından da yazılabilir. Sıradaki başlığımız sevgili gençler biyografi, bir diğer adıyla yaşam öyküsü. Tanınmış kişilerin yaşamlarının anlatıldığı yazı türleridir bunlar. Yaşamı anlatılan kişinin yaptığı önemli çalışmalar, yapıtlarını ve belirgin özelliklerini okura duyurmak bu yapıtların temel hedefidir. Yani biyografinin amacı bir kişinin yaşamını anlatmaktır, onun eserlerini tanıtmaktır. Bu türün divan edebiyatındaki karşılığına tezkire adı verilirdi. Ancak tezkirelerin şöyle bir farkı vardı. Bugün biyografiler bir kişinin hayatını romanlaştırır gibi detaylı yazıyorken tezkireler biraz daha özet yazardı ve bir eserin içerisinde birden çok kişinin yaşam öyküsü yani biyografisi olabilirdi. Şuara tezkireleri, evliya tezkireleri ya da padişah tezkireleri vardı. Bir eserin içerisinde aynı anda 30 tane 40 tane şairin hayatını bulabiliyorduk. Aynı zamanda eserlerinden de örnekler verilebilirdi. Burada biyografinin biraz daha modernize edilmiş ve bir insana indirgenmiş hali diyebiliriz. Tezkirelerin modern halidir. Edebiyatımızda ilk tezkire Alişir Nevai'nin Mecalisün Nefais adlı yapıtıdır. Öz yaşam öyküsü, otobiyografi.
Yaşam öyküsü biyografiydi. Öz yaşam öyküsü, öz kendim demek ya. Bu noktada kendi yaşamımı anlattığım zaman da otobiyografi yazmış oluyorum. Toplumsal yaşamda tanınmış kişilerin yaşamlarını kendilerinin anlattığı yapıtlardır. Bu tür yapıtların yaşam öyküsünden ayrılan yönü kişinin yaşamını başkasının değil kendisinin anlatmasıdır. Burada bazı romanlar otobiyografik özellik gösterebilir. Adam kendi hayatını romanlaştırmış olabilir. Buna da dikkat etmeniz gerekir. Gezi yazısına geldiğimizde sevgili gençler, gezi yazısı diğer adıyla seyahatname. Sanatçının gezip gördüğü yerlerin ilgi çekici yönlerini, gelenek ve göreneklerini, yaşam biçimlerini, halkın dünya görüşlerini, tarihi, coğrafi, ekonomik ve sosyal özelliklerini kendi bakış açısıyla anlattığı yazılardır. Yani eskinin belgeseli gibi düşünebilirsiniz. Hani bu işte şehirleri tanıtan, son dönemde belli sosyal medya platformlarında çok yaygın oldu değil mi? Gezilen, görülen yerlerin video blog şeklinde anlatıldığını görüyoruz. Biz hiç Hindistan'a gitmedik ama Hindistan'ın nasıl bir yer olduğunu aslında o videolardan çok iyi bilebiliyoruz. İşte eskinin o seyyahları, yani Evliya Çelebi gibi seyyahları ne yapardı sevgili gençler? Gezdikleri yerleri not ederlerdi seyahatnamelere, biz de okurduk. Tabii biz o dönemde yaşamadık ama dedelerimiz okurdu ve o yerle alakalı bilgi edinirdi. Bu noktada gezi yazıları çok önemlidir. Edebiyatımızda önemli gezi yazısı yazarları şunlardır. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesi sevgili gençler çok çok önemlidir. Seydi Ali Reis'in Miratül Memalik adlı eseri, Ahmet Haşim'in Frankfurt Seyahatnamesi, Cenab Şahabettin'in Hac Yolunda Avrupa Mektupları adlı eserleri, Falih Rıfkı Atay'ın Deniz Aşırı Bizim Akdeniz adlı eserleri, Ahmet Mithat Efendi'nin Avrupa'da Bir Cevelan adlı eseri, Reşat Nuri Güntekin'in Anadolu Notları kıymetli gençler önemli gezi yazısı örnekleridir. Mektuba geldiğimizde uzak bir yerde bulunan bir kişiye, bir topluluğa ya da bir kuruma herhangi bir şeyi iletmek için yazılan yazılardır. Mektup türü öykü ve romanların yazımında kullanılmıştır. Balzac'ın Vadideki Zambak, Goethe'nin Genç Werther'in Acıları, Halide Edip'in Handan, Hüseyin Rahmi'nin Mutallaka ve Sevda Peşinde, Reşat Nuri'nin Bir Kadın Düşmanı adlı romanları bunlar arasında sayılabilir. Yani sürekli mektuplaşmaları anlatır bu romanlar. Mektup tarzında yazılan gezi yazıları da vardır. Cenab Şahabettin'in Suriye Mektupları, Avrupa Mektupları, Ahmet Haşim'in Romanya Mektupları yine bunlara örnektir.
Yazınsal mektuplar bir düşüncenin, bir görüşün açıklanması, bir tezin savunması için kaleme alınır. Bakın bütün mektuplar aynı niteliği göstermez. Özel mektuplar vardır, edebi mektuplar vardır, iş mektupları vardır. Burada bahsettiğimiz şey yazınsal mektuplar, yani edebi mektuplar. Bir düşüncenin, bir görüşün açıklanması, bir tezin savunması için kaleme alınır. Edebiyatımızda bazı mektup örnekleri Fuzuli'nin Şikayetname adlı eseri. Ardından Cahit Sıtkı Tarancı'nın Ziya'ya Mektuplar, yine kendi çocukluk arkadaşı olan Ziya Osman Saba'yla mektuplaşmalarını daha sonra kitaplaştırırlar, değil mi? Ziya Mektuplar yine önemli edebi mektup örnekleridir. Evet kıymetli gençler, bu dersimizin de sonuna geldik. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.